Arkadaşlar <clears throat> selam. Ee, birkaç günden beri, hatta neredeyse bir haftadan beri üzerinde uğraştığım tool'umu bitirdim. Öncelikle tool'umla yaptığım bu küçük terrain'den haritayı göstermek istiyorum ve bunu Egocan'ın projesinde kullanacağım. Ay, burnum kaşınıyor. Tabii bu tool'u yaparken ben yani tek başıma yapamazdım. Sonuçta pek bildiğim bir alan değildi. O yüzden çok efsanevi bir kanal olan SebastianLague'ın bu videosundan yardım alarak yaptım. Bu videoda hatta kendisi Chunk'la alakalı filan bir şeylerden de bahsediyor. Daha bir sürü şey var. Ben terrain kullandığım için bunlardan pek bir şey yapmadım. Ama daha detaylı olarak benim de araştırmam gerekiyor. Ondan sonra tabii ki ChatGPT'nin de yardım oldu. Ve tool'umu bitirmiş oldum. Ben burada terrain için bir şey yaptığım için hani layer'larımda gözüküyor. Yani layer'ları nereye koydu bilmiyorum. Ama bir yerde burada layer'lar var. Nerede bu layer'lar? Terrain layers, grass terrain. Ay, şunu sil. Hı, bu nerede? Ha, buradaymış. Okey. Hani tabi buradan layer'lar üzerinden ayarlamalar yaparak hani bir şeyler değiştirebiliriz sonuçta. Ben sadece bu layer'ları terrain'lere yükseklik bazlı olarak uyguluyorum. Şimdi gelin size bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Burada boş bir sahnem var. Bir tane terrain oluşturacağım buraya. Terrain'i biraz büyüteceğim. En azından resolution olarak. 2500 2500 yaptım. Şimdi ben buraya ne ekliyorum? Custom Terrain Generator. Terrain'imi ekledim ve Perlin Noise kullanarak bu tarz bir şey oluşturdu.
Ki biz bu tarz bir şey istemiyoruz. Hani Perlin Noise'un uzaktan çekilmiş fotoğrafına bakarsanız böyle bir şey görür. Biz burada scale'ımızı arttıracağız ki daha yakından bakalım. Mesela böyle bir şey. Ben oktavı genelde 3 oktav kullanıyorum. Ama oktav ne kadar fazla olursa detay o kadar fazla olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Mesela bu örneğimizde dörtlü oktavla ilerleyelim. Oktavların mantığını şu şekilde düşünebilirsiniz. Hani SebastianLague abimiz daha iyi bir şekilde özetliyor ama frekansları üst üste birleştiriyorsunuz. Bazı frekanslar daha bir detaylar için küçük e, güçleri var ama daha ilginç frekansları var filan. O tarz düşünebilirsiniz. Bir de persistence var. Bu persistence tam olarak ne işe yarıyor bilmiyorum ama ben kendi terrainlerimde 0.5 falan kullanıcı oluyordu. Hani biz bir de veya 1'e yakın bir sayıyla devam edelim. Lacunarity'miz var. Bu da yine artınca daha ilginç şekiller çıkıyor. Ve en sonunda offset'imiz var. Bu noise'umuz içerisinde nerelerde olmak istediğimizi falan gösteriyor. Şuradan seed de seçebilirsiniz. Şimdi bu SebastianLague abimizin yapmış olduğu tutorial'dan yardım alarak yapmış olduğum bir şey. Ama hani ben direkt böyle her şeyi random yapmak yerine birazcık da insan faktörü olsun istedim. Ve şu tarz bir şey ekledim. Kontrole basılı tutarak mouse'a bastığımızda, mouse'un sol kliğine bastığımızda bize bir nokta oluşturuyor. Bu noktayı istediğimiz gibi haritamızın üzerinde hareket ettirebiliyoruz. Ve bu noktanın bize sunduğu avantaj şu. Biz bu noktanın yüksekliğini belirleyebiliyoruz. Ve bizim burada belirlediğimiz yükseklik eğer range'imiz sıfırsa terrain'in üzerindeki tüm her yere etki ediyor. Ama şöyle düşünebilirsiniz. O zaman terrain üzerindeki tüm her yere etki ediyorsa bu terrain düz bir şey yapmaz mı diye düşünebilirsiniz. Düşünmekte evet haklısınız ama terrain her yerine eşit miktarda etki etmiyor. Bunun mesafeye bağlı olaraktan bir ağırlık hesaplaması var.
Ha, eğer siz derseniz ki ben daha kısa bir alanı etkilesin istiyorum. Tüm her yer etkilesin istemiyorum. Range'imizi arttırabiliriz buradan. Range arttırdığımızda da sadece o range'e etki edecektir. Bir, terrain'in ulaşabileceği en yüksek boyut. Düz oluyor. Ve sıfırda sıfır noise'un kendisi oluyor. Ve eksi bir de terrain'in ulaşabileceği en düşük yükseklik oluyor. Ben kendi haritamda mesela deniz olmasını istediğim için bu tarafı şöyle alçaltmıştım. Ama ben buraya alçaltınca bu diğer yerlerde şey olduğu için bunun zıt tarafına bir de yükseklik eklemiştim. Şöyle yüksekliği de biraz azaltınca böyle güzel bir şeyler olmuş oluyor. Bunun üzerine işte bir plane ekleyip su yapınca çok daha güzel gözüküyor. Terrain'imiz hazır olsun diyelim. Bunu kaldırabiliriz. Artık bir terrain'imiz var. Şimdi bu terrain'imiz çok sade, değil mi? Bizim buna bir boya eklememiz lazım. Bunun için de Terrain Painter kodumuz var. Buna yine terrain'imizi ekliyoruz. Ve bunun da yine points adında bir listesi var. Ama bu points listesi hani burada Paint Texture'daki layer'larla eşit miktarda olmalı. Mesela şu su olsun, şu kum olsun, şu çim olsun, şu da taş olsun. Layer'larımızı ekledik, değil mi? Burada dörtlü bir array size oluşturacağız. Mesela 0.25'in altı su olsun. Ondan sonra 1.23'e kadar olanı kum olsun. 53'e kadarı şey olsun, toprak olsun ve geri kalanı da taş olsun istiyoruz, değil mi? Böyle yaptık ve repaint terrain yaptık ve boyadık. Bilmiyorum, belki işinize yarayabilir. Yani benim yaradı mı yaradı. Sadece texture'larla biraz oynamam gerekiyor. Çünkü şu an çok sade, dul gözüküyor. Yani Photoshop'taki kötü şeylere benziyor. Ee, kötü gradient efektine benziyor. Renklerden dolayı da olabilir ama yani texture'ları değiştirmem lazım. Böyle bir tool. İsteyenlere direkt kodları verebilirim. İsteyen isteyenlere de direkt paket haline getirip verebilirim. Teşekkür ederim.